Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Star İşığı kanalı Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz sevenleri için romantik videolarla, romantik paylaşımlarla sizlerle beraber olmaya devam ediyor. Muhteşem ikilinin en uyumlu, en özel, en güzel görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım muhteşem videolarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.